Eren inlerine gireceğiz. Hazır mısın?
Allah!
Ben şehit oldum abi ben.
<laughs> Giremedik. Giremedik galiba.
<laughs> İçeride o ya.
Ha? Üstümüzde mi acaba?
İçeride içeride. Bak şimdi ne yapacağım ona. Boing.
Selamünaleyküm.
Abi bir tane daha varmış.
<laughs> Lan ölmemiş.
<laughs> Arkasında bir tane daha varmış.
<laughs>
<laughs> Ne oluyor? Bu ne?
Tamam. Bu ne? Bunlar ne oğlum? Hiçbirini tutturamadım vallahi lafında.
Bak bak şu düştü öldü direkt.
<laughs>
Şu var ya şu.
Aa ölüyorum. Hell yeah.
Çinci.
Şahin şu.
Abi adamı spotladığım için benim adam sol elini kaldırdı, işaret etti, sağ eliyle bomba atamadı.
<laughs> Adamın kafaya bir... <laughs> Öldü.
Yo, sola da girdi.
Arkamdan geldi.
Hayda.
O niye onu
Benim
Öyle mi?
o kadar arkamdan geldi?
atladığım merdivende vardı bir tane ha.
<laughs> Arkamdan geldi.
<laughs>
Aldık beyi.
Hayır.
Devam.
Bey aldık devam.
Allah. Devam. Yeah.
Ananı sikeyim. Ya bu G gene oyunda bak geldi gene beni vurdu ya.
<laughs> Az şey
Öcünü aldım bak.
Ya bıktım abi ya.
aşk acıtır. Aşk acıtır. Tabii canım diyorum ya.
HS'li bir tanesi.
Wow.
Helal. Kimdi o bilmiyorum ama. O ne lan?
Diyeyim ya pompalı.
<laughs> Ama senin de adam burada.
<laughs> Caner'den spawn oldum, kafama iki tane frag geldi.
Evet. Yanlış yaptım dostum.
Evet.
<laughs>
Caner bir de hareket etmiyor. Bak kafasında bomba var yani.
Öldüm. Aa, arkadan geldi.
Oo arka kalabalık. Oo babo babo. Ya. Sikeceğim seni.
Aldılar gibi gözüküyor.
Hakan poz verelim gel.
Aa, biz aldık.
Aa ben hayır kaldırma ya.
Yeah.
Aha bak şu benim.
Aha.
<laughs>
<laughs>
Repair yapamıyorum bu arada. Ya orospu çocuğu ne yapıyorsun orada? Siktir git işte ya. Ama bir de silah çekmiş orada bakıyor bak tipe bak bak Allah aşkına. Evet şu reisin bir tipe baksana abi.
Ne lan?
<laughs> Arkada bir tane piç var bak. <laughs> Repair de yapmıyor. Amcık patlatacak bizi.
Size bakıyor sadece.
<laughs>
Ya orospu çocuğu siktir git.
Ne? Nasıl ya?
Tamam.
Ananı götten var ya 5 canım kaldı lan.
Aşağıdalar.
Bir canı var adamın.
Ya.
Ya gene yandan yedik.
Öldü.
PD sıkıyor oradan.
Allah 10 tane hit mark geliyor, ölmüyorum.
Benim.
200 canı var ama.
Enes şehit oldu.
Aa, aynı inşaat
Çünkü
in combat oluyor. Hadi
salmıyorlar.
Ananı sikeyim, bomba geldi.
hadi hadi hadi.
Ooo, sikeyim bombasını öl.
Hah, tam doğdum.
Abi doğdum patladık amına koyayım.
Gelin yanımıza gelin.
Yeah.
Aha bak şu benim.
Ne, beni de şimdi gösterecek. Bak bu da benim <laughs> aşağısındaki. <laughs> Ananı sikeyim, atom bombası düştü.
<laughs> Öldük.
İndirme başarılı abi.
Bacaklarım kırıldı amına koyayım gelirken. Öldüm.
Orospu çocuğu ne yapıyorsun burada?
Kaldır beni.
Şu an her şey kontrol altında. Bu değildi işte.
Enes buharlaşıyordu gözümün önünde.